İnternetten aradık taradık, Instagram'dan yapacaklarımızı not ettik. Eşe dosta yedi düvele haberini saldık. Rezervasyonlarımızı yaptık, biletlerimizi aldık. Rahat kıyafetlerden oluşan bavulumuzu hazırladık ve işte hazırız. Seyahate çıkıyoruz. Peki bugün iş ya da tatil için bazen mecburiyet, bazen keyif uğruna çıktığımız bu yolculuklar her zaman bu kadar kolay mıydı? Hepsi bir yana, seyahat denen şey ezelden beri var mıydı? Hepsinin cevabı elbette hayır. Peki o zaman neden yoktu? Bu zaman neden var? Bunu mümkün kılan neydi? Haddini Aşan Yaşam Rehberi dop dolu bir rotaya doğru yola çıkıyor. Bu bölümde seyahatin tarihçesinden turist hallerine kadar uzun bir yolculuk yapacağız. Geleneksel kavramlar bölümümüzde sözlüğümüzü oluşturalım, bir kavramları yerli yerine oturtalım. Neden bahsedeceğiz, ne söylerken? Seyahatle başlayalım elbette ve elbette seyahatte işlediğimiz pek çok şey gibi Arapça kökenli bir sözcük, Arapçadan geçmiş dilimize. Ne anlama geliyor? O da bir sürpriz içermiyor. Yolculuk, gezi, gezmek vesaire ama içinde ilginç de bir ayrıntısı var. Bir serbestiyet de içeriyor. Bir hürriyetli tarafı var. Yani kendi Arapçadaki öz anlamında hedefsizce dolaşmayı tanımlıyor. Yani seyahat öyle içinde rotaya sahip bir kavram gibi değil özünde. Tabi bir de ondan türeyen seyyah kavramı var. Belki Türkçe'ye gezgin olarak da dönüştürebiliriz ki kullandığımız kavramlardan biri. Güzel de bir çeviri bence. Yani o da gezmenin kökünden geliyor gezgin. Ne anlatıyor bize? Hem böyle bir gezme fiilini ama bir yandan içinde bir amaç da barındırıyor. Yani öyle serbestçe değil. Türkçedeki anlamında tanıma, görme, dinleme, bilme anlamıyla çıkılan gezileri tanımlıyor. Peki gez ne? Bu fiil kökünde anlattığımız. O da ilginçtir. Geri dönmek anlamına geliyor. Dolanmak, bir yere gitmek ve sonra geri dönmek. Yani bu tur dediğimiz kavram var ya, tur atmak, tur bindirmek, o dairesel bir çizgiyi düşünün. Turlamak, başladığın yere dönmek gibi. O da esasen Fransızca bir sözcük, tur. O da sonradan İngilizceye geçiyor. İlginç de bir serüveni var. Tur Fransızca, sonra İngilizceye geçiyor. Sonrasında turist kavramı oluşuyor İngilizce'de. Turist kavramı da İngilizceden Fransızcaya dönüyor.
Böylesine dilin bir kendi içinde hareketliliği, mobilitesi var. Çok enteresan, çok keyifli takip etmesi. Neden peki tur Fransızca'da başlamış? Turist neden İngilizce'de oluşmuş sonra Fransızca'ya tekrar dönmüş? Bunun sebeplerine birazdan bakacağız ama turun anlamı nedir diye bir tamamlayalım kavramlarımızı. O da aynen bizdeki gez fiilinde olduğu gibi dolaşma, döngü. Yani o bildiğimiz tur işte, turlama, tur bindirme, tur atma falan gibi manalarda kullandığımız sözcük. Bir de turist var. Peki turist ne? İşte turist turdan birazcık daha hedefli, zevk ve merak için gezen kimseyi tanımlıyor. Ve 18. yüzyıla kadar İngiliz gezgin anlamına geliyor. Yani turist sadece bir turlama anlamı değil, İngiliz gezginlere verilen ünvan. Sebebi de Grand Tour denen mevzu. Grand Tour, büyük tur nedir? Ona da ilerleyen dakikalarda bakacağız. Şunu unutmayalım. Seyyah kavramının içerisinde bazı küçük böyle ton farkları var, nüanslar var. Seyyah başka, kaşif başka. Yani birinde macera hissi var, birinde amaç vurgusu var. Bunların hepsine bakacağız. O zaman kavramları yerine oturttuğumuza göre daha da fazla zaman kaybetmeden bakalım şu seyahat mevzunun tarihteki gidişatına. Haddini aşan yaşam rehberinde sıkça andığımız sanayi devrimi ve sanayi devriminin en önemli icatlarından biri nedir? Şüphesiz sizin de aklınıza ilk gelen buharlı trenler değil mi? Sanayi devrimini sembolize eden iki kavram var. Buharlı trenler ve buharla çalışan tekstil makineleri. Kömürle kaynatılan suyun buharının raylar üzerinde upuzun bir çelik yığınını yolcuları ve yükleriyle hareket ettirmesi o kadar çok şeyi o kadar kısa zamanda değiştirmiş, o kadar yenilikler sokmuş ki hayatımıza. Çoğumuz üstünde düşünme fırsatı bile bulamadan normalleştirmişiz bunları. Trenler de her yenilik gibi kendine has tartışmalarla hayatımıza girmiş. En meşhurlarından biri o kadar hızlı giden bir aracın insanların heyecandan ölmesine sebep olacağına yönelik ki şu an tam aklımda değil ama sanayi devriminin erken dönemindeki buharlı trenlerin hızına bakın. Yanlış hatırlamıyorsam böyle 12 kilometre miydi saatte, 15 kilometre mi, öyle bir şey. O kadar bir hızın bile insanı heyecandan, panikten öldüreceği düşünülmüş ve yani bu ciddi ciddi tartışılmış. Ama ne olmuş hani özünde baktığımızda trenler sayesinde insanlık ilk defa hızlı, güvenilir ve öngörülebilir şekilde seyahat edebilme imkanına kavuşmuş. Daha öncesinde haftalarca süren bin bir türlü tehlikeyle, bilinmezlikle dolu mesafeler trenler sayesinde birkaç günlük bir rotaya dönüşmüş. Yani düşünün, at arabalarıyla yapılan seyahatte işte o ihtimaller arasında yolda soyulmak var, arabanın işte tekerleğinin kırılıp yolda kalması var, atların ne bileyim böyle susuzluktan, hastalıktan kırılması var. Bir sürü risk içeriyor seyahat dediğimiz şey ve bu sebeple de hani birazdan ayrıntılarına gireceğiz ama seyahat dediğimiz şey hayatımızda yok bu kadar bilinmezlik ve tehlike içerdiği için.
Ham madde ve ürünlerin trenler sayesinde çok daha ucuza taşınabilmesiyle ortaya çıkan bolluk çok daha renkli, çok daha seçenekli ve tabii ki çok daha düşük maliyetli bir yaşamı mümkün kılmış. Normalde varlığından bile haberdar olmayacağımız yerdeki insanlar, esnaflar, ürünler, mallar ve olaylar öte diyarların gündelik meselesi haline gelmiş. Tren istasyonlarının etrafında kümelenen yeni yaşam alanları ile birlikte bugünkü şehirlerin ilk örnekleri de ortaya çıkmış. Uzaklar ile ilk defa tanışan insanlık bir başka gerçeğin daha farkına varmış. Dünyanın her yerinde saatin aynı olmadığından bahsediyorum elbette. Sesli bir yayın için YouTube ekranınızı meşgul etmek istemem. Haddini Aşan Yaşam Rehberi tam haliyle podbeemedia.com ve bütün podcast platformlarında sizi bekliyor. Dinlemek için kullanabileceğiniz bağlantıları videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Keyifli dinlemeler.